Japon patentli yenilikçi ürün Virüs Buster artık Türkiye'de. Paketi köşesinden düz bir çizgi halinde yırtarak açın. Gözenekleri kapatan saydam yapışkan bantı videoda görüldüğü gibi işaretli ucundan çekerek kaldırın. Kimlik askısının mükemmel uyumu ile yakanıza asabilir, çantanızda taşıyabilir, kitap okuma, evdeki sevimli dostlarınızla eğlenceli vakit geçirme gibi günlük aktivitelerinize güvenle devam edebilirsiniz. Virüs Buster'ı vakit kaybetmeden edinin. Virüs Buster, virüse karşı yeni nesil bir koruma.
Öncelik buna. Öncelik buraya.
Bir açılalım abla.
Tamam. Tam tersi yapma. Tamam. Aynen aynen. Kardeşim.
İsmi Ahmet'miş.
Ahmet.
Ahmet abi.
Ahmet.
Ahmet. Ahmet.
Nasıl?